Merhaba gençler, bugün sahipli PUBG Mobile'deyiz. Hazırsanız videomuza geçelim.
Sesim geliyor mu abi?
Videomuza geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Go next diyoruz. Ananız. Hayır yapma. Yapma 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 yapma.
Nereye geliyor?
Heh, tamam.
Sen şuraya geç ikinci hatta. Bir şarkı söyleyeyim ya, videoyu coşturayım.
Söyle bakalım.
Tam üstünde neneler, tombul tombul memeler.
Çok duygulandım şu anda.
Nasıl?
Çok güzel duygulandım şu an, ağlayacağım birazdan şarkıdan dolayı.
Aynen. Genelde söylediğim kızlar hep ağlıyor.
Birisini aldım.
Helal helal. Geldim yanına, geldim yanına. Tamam. Bir tarafta var.
Tamam.
Al abi seni.
Arkadaşlar bu videoda headcam yok, kusura bakmayın. Bunun sebebi telefonumun dediğim gibi birisinin bozulması. Yapacak bir şey yok.
Al.
Normal.
Merak etme ya, senin takipçilerin ona rağmen izler.
Nice.
Temizledik ortayı ya. Sıkıntı yok. Abi sen canını bak. Canını az bak.
Şu an basıyorum.
Tamam.
Çok güzel.
Mükemmeliz ya. Biz yaptık bu sporu.
Bu adayı alırız bu arada komple.
Aynen alırız. Zaten hepsi dışarıda galiba. Ben sana diyeyim mi?
Büyük ihtimal.
Adamlar alt kısımda. Şu alt kısımda var ya, oradalar.
Aynen. Büyük ihtimalle. Şu drop ne zaman gelecek ya? Gel gidelim mi o tarafa doğru?
Ben şu canı bir basayım. Tamamdır.
Gel bakalım. Aa, paraşütlü adam atladı.
Ay yanıma adam.
Paraşüt. Geliyorum sana. Çok iyi.
Hayvan herif. Canımı bitirdim.
<laughs> Aa, ses geliyor sağdan. Birisi daha atladı.
Tamamdır.
Oha oha, kaç kişi atlıyorlar?
Abi ben tamam.
Ananız burada.
Abi,
Aa, ben bunu öldürmüştüm.
ya sen Allah razı olsun.
Duvarda sağda, duvarda sağda.
Oha.
Au.
Abi kusura bakma ya.
Gel.
Ah.
Yok be, sıkıntı yok. Gel bir daha gidelim oraya.
Abi dediğim gibi kapağa Mustafa'ya gameplay adlı yazar mısın?
Tamamdır.
Sen adamsın adam. Sen yarın yine aktif misin? Saat 8'de.
Efendim? Aynen bu civarlarda hep aktifim.
Saat 8'de.
Hep aktifim bu civarlarda.
Tamam.
Geliyorum sana doğru. Aa, bir dakika, baygınım mı var şurada? Burada bir yerde baygınım var. Yapma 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 yapma. Sesim geliyor mu? Yapma. Abicim ölmüşüz.
Ben kaçtım abi.
Ben farkında değilim öldüğümüzün.
Ben kurtardım.
Nasıl öldük? Nasıl öldüm ben?
Abi sen orada takma kaldım abi sen vurdu.
Benim internet gitti gene ya. Uf, neyse sıkıntı yok.
Oha.
Arkandan araba geliyor, dikkatli ol da sen niye paraşüt açmadın?
Para açılmaz ki. Ben açmıyorum. Sen alana git alana git.
Tamam. Bir araba bulsam aslında çok güzel olur. Bakayım bir yola. Yok gibi.
Aynen.
Oo. Adada fightlıyorlar herhalde.
Aynen aynen. Ben sana diyeyim mi? Bilirsin dolu.
Ne?
Bilirsin dolu bilirsin.
Dolu dolu şey M24 var istersen burada.
Yok abi. Şu anda M4 var. Sana 5 araba olmaz.
Gel, geldim yanına. Mayıs'ına gidelim mi?
Kırmızı mı?
Hı hı.
Tamam.
Önce bir marketine girelim. Bir yelek melek çekeyim. Ya da şimdi gerçi toplarken buluruz. Aa, adam sesi.
Adam var.
Keşke kafaya vurmayaydım ya, kaskı vardı.
Görüyor Bak kelime çaldı.
Tamam, bu da gitti. Bir tane 4x alayım ben de.
Bu maçı oynayalım.
Senin sesin bana çok kötü geliyor, anlayamıyorum.
Şu anda oluyor mu?
Şu an biraz daha iyi. Sen oraya nasıl çıktın? Dur şuradan deneyeyim.
Hey, halı.
Şurada güzel fight var. Dur bir bakalım.
Adam tam şurada.
Şu arka tarafımız. Orada da güzel var.
Sesim şu anda net geliyor mu?
Şu an geliyor.
Tamamdır. Ya ben de bir markete gideyim. Ne yapayım ya? Şurada adam var. Dikkatli ol.
Ben burada aldım birkaç kişiyi. Geliyorum senin oraya.
Tamam.
Bir tane de enerji içeceği içeyim.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Var ya, şu telefon şeyini öğrenince moralim çok bozuldu biliyor musun?
Ha.
Telefonun bozulduğunu öğrenince moralim gitti yani.
Bozma ya. Sen şu an telefon nasıl? Sen videoyu nasıl çekiyorsun?
Ben de şu an 3 tane telefon var işte. Headcam'i mesela koyamadım.
He. He. Handcam güzel de işte.
Araba geliyor.
İnternet benim gene gitti.
Araba şu muydu?
Araba vallahi bir tane geçti buradan ama panda mıydı neydi, araba değildi.
Evet tamam. Sıkıntı yok ya. Abi gel şu çatta kalak bence. Tamam çektim şunu.
Neredesin sen? Dur geliyorum sana, şu yeniden dolsun.
Ben tamam.
Şuradaki fight'a gidelim mi?
Tamam gideriz.
Gel bakalım.
Direkt halıyla.
Keşke halım olsaydı.
Aa sahnesi mi var?
Aynen.
Tamam. Bizi görünce korktu. Fight'ı bitirdi. Oo abi burada P90 var. Alıyorsan al. Ben almıyorum.
Yok sağ ol. Bakayım bu karşı taraftan geliyor ses. Halıyla gidelim.
Bundan sonra bir tane daha gameplay atar mıyız?
Videoyu yetiştirmeye çalışayım. Yarın atalım ama.
Tamam.
Yarın bu saatlerde yine oyunda olurum.
Tamam. Tamam. Çok tatlı vurduk. Ay şimdi 8'e kadar video hazır olması lazım değil mi?
Aynen.
Evet. Tamam. Saat kaçta yayınlarsın bu videoyu?
Her gün öğlen 12'de benim şey. Her gün atıyorum ama video 12'de.
Abi dedim ki Mustafa ile gameplay yazar mısın?
Tamam.
Rica etsem.
TAKİP'ÇİM Mustafa ile gameplay yazayım.
Aynen. Sen adamsın. Ben bir tane kuzenim de var. Memo. Benle o seni çok hem takip ediyoruz hem videolar like atıyor.
Ona da atarız bir gün.
Atarız. Yarın atarız.
Tamam olur.
Son bir kişi kaldı ya, şaka gibi.
Ya bu bir kişi. Ben sana diyeyim, bence bir yerde pusmuş. Adam hala şu evlerde mi? Aa, yanındayım.
Aa, öldür onu. Mis. 15, 10, 23 kill mis gibi. Tertemiz.
Tamam.
Ben kaçıyorum. Video söylemek istediğin bir şey var mı?
Peki. Valla ATN Arda'yı takip edin. Benim gibi ATN Arda'yla oynamak isteyenler sabah 7'de PUBG'de ol. Bir de buradan Memo'ya selam söyleyeyim.
O zaman
Memo. Memo sana selam söyleyeyim Memo. İyi izle burayı. ATN Arda'yla sabah 7'deyiz. Sırf ATN Arda için kalktım.
<laughs> o zaman kendine iyi bak. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Yarın yine atarım.
Tamamdır. Neyse gençler, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.